Osman Gazi Belediyesi tarafından Hamitler bölgesine vatandaşların nefes alabileceği, doğayla iç içe anlayışıyla yola çıktığı ve farklı bir temayla hazırlanan Macera Bursa Parkı'nda yeni bir parkın daha açılış töreni gerçekleşti.
Osman Gazi'de büyük bir şehircilik hareketi yürütüyoruz. Tarihi mirastan kentsel dönüşüme, eğitimden sağlığa ve kültür sanata kadar her alanda şehrimize değer katan eserleri ortaya çıkarıyoruz.
50 bin metrekare alana inşa edilen bölgedeki yeşilliği arttıran Macera Bursa Parkı'nda masal bahçesi çocukların ilgi odağı oldu. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, bölgeyi cazibe merkezi haline dönüştürdük dedi.
Hamitler, Güneştepe, Yunuseli gelişim bölgemiz. İmar ve şehircilik çalışmalarıyla cazibe merkezi haline getirdiğimiz bölgede yaklaşık 170 bin kişilik yeni bir şehir inşa ettik. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar burada ortalama 45 bin civarında daireye oturma izni verdik. 22 adet tema, masal dinleme alanından oluşuyor. Ürünler alanın fiziki yapısına göre sıralandı ve ona göre dizayn edildi. 24 farklı noktada bunları yerleştirdik. Toplamda 122 parçadan oluşuyor.
Pinokyo, Keloğlan, Kırmızı Başlıklı Kız gibi birçok masal kahramanları parkta yer alıyor.